Ve evet hocamlar, bugün gene Ultimate Custom Night'teyiz. Arkadaşlar bugün size bedava 5000 puan taktiği vereceğim. Yani şu iki ofisi açarsınız. Şimdi hemen arkadaşlar taktiği gösteriyorum. Şimdi zor gelebilir ama cidden çok kolay. O zaman hemen taktiğimize geçelim abi. Bu arada abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Hemen geçelim. Şimdi hocam buraları yavaşlatacağım. Hemen başlıyoruz. Kamerayı 2B'ye alın arkadaşlar. 2B'de full kalsın. Power Generator'ı aç. BB ve JJ için arkadaşlar tüm night, yani havalandırma reseti hariç full böyle kalacak arkadaşlar ofiste. Yani gerçekten Old Man gelirse C'ye basın. Bu arkadaş gelirse de Z'ye basın.
Don't get distracted.
Bakın bu arkadaş geldi.
5 coins. Please deposit 5 coins.
Arkadaşlar Enir geldi.
Please deposit 5 coins.
Bakın paranız yoksa ısıtıcıyı açın.
You are attempting to ready for depositing 5 coins.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Sonra ısıtıcıyı kapatın. Abi Didi geldi. Bekliyoruz.
Don't get distracted.
Bakın Springtrap'in kafası gelince orada kapatıyoruz. Ennard. Böyle kayma sesi gelirse.
Uh-oh, how unfortunate.
Oğlum yeter.
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Molten Freddy bakın gülme sesi. Arkadaşlar 2B'de tutmuş gelemiyorlar da. Abi. Yeni Challenger geldi. Bekliyoruz. Arkadaşlar Didi Repel almanızı öneririm. Abi bunları spamlamış.
Bunlar çok gıcıklar. Of. Çok gıcıklar. Bakın arkadaşlar, C'ye basıyorsunuz. Springtrap. Nightmare, Fredbear'lı Nightmare gelebilir.
Please deposit 5 coins.
Oğlum.
Please deposit.
Abi. Biliyor musun? Yeter artık. Enid. Oğlum cidden yeter. Molten Freddy. Kral artık gidin.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Çekil. Bakın arkadaşlar, yani çok kolay. Bir döngüdeyiz aslında. Bakın o 2B'de olduğumuz için gelemiyorlar da. Böyle böyle arkadaşlar. Videonun altına koyacağım her karakteri nasıl geçebileceğinizi. Enid.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Molten Freddy. Ha, 5 AM'deyiz. Sonlara doğru geliyoruz.
Today is all about me, me, me.
Evet, çok az kaldı. Hatta biliyor musun? Tüm kapıları kapadım. Maskeyi de taktım ve evet. Arkadaşlar inanılmaz kolay. Yani resmen hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiç kameraya da sadece hava... Ve evet hocamlar, yani güzel bir animasyondu ve evet. Arkadaşlar bitirdim, yani anlamayanlar için tekrardan özetleyeceğim. Arkadaşlar zaten Bonnie kameraları açmazsanız imkansız gelmesi zaten. Ve ayrıca zaten bloklamaya yarıyor yani. Jumpscare yemeniz çok nadir. Bunlar için maske takıyoruz. Bunlar çok kolay. Bunun için de arkadaşlar F'ye basıyoruz. Gelirse fener tutamıyorsunuz.
Öldüremiyorlar arkadaşlar bunlar. Bunlar da aynı şekilde halüsinasyon öldüremiyor ama dikkatinizi çok dağıtabilir. Arkadaşlar ışık tutuyorsunuz. Yani arada bir şuna ışık tutarken buna da tutarsanız arkadaşlar gidiyor zaten. Bu iki B yani şu Circus Baby, Nightmare Bonnie bir de Nightmare Mangle. Bunları kamerada 2B'ye de bıraktığınız sürece hiçbir zaman gelemezler. Old Man öldüremiyor zaten. C'ye basarsanız full böyle spam atın böyle C'ye. Zaten onu halledersiniz. Withered Bonnie yani o kadar nadir geliyor ki yani gelmesi çok nadir. Ama gelince de maske takıyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar kapıda görülüyor gözleri de, bunlar da çok nadir geliyor. Kamerayı çok açmazsanız gelmezler. Hatta bu tur hiç gelmediler. Direkt abi kapıyı kapıyorsunuz, geri açıyorsunuz, gidiyorlar. Onun dışında bu help'i tıklamanız gerekiyor ama öldüremiyor. Öldüremiyor. Papağanına tıklamayın, öldüremiyor. Bu da aynı şekilde buna hiçbir şey yapamıyorsunuz. Air chip reklamı çıkınca skip'e basın. Şimdi bak bu biraz bazen sıkıntı olabiliyor. Fast coin'iniz olmazsa arkadaşlar 3'e basın, yani ısıtıcıya. Direkt bu gidiyor, bozuluyor zaten. Son iki tane kaldı. Çöp peçeteye hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ennard'da arkadaşlar bazen böyle bir kayma sesi gibi, gıcırdama sesi gibi bir şey duyuluyor arkadaşlar. Onu duyunca direkt basın yani. Resmen ses duyduğunuzda basın yani şu W'ya, üst havalandırmaya ve gönderin. Yani bu kadar arkadaşlar. Kamera hızını havalandırma sıfırlama dışında başka basmıyoruz. Bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. 8000 tutorial'ı da gelecek. Yani şu ofisi nasıl açacağınızı göstereceğim. O zaman arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay.